Bunlar size çarpmıyor arkadaşlar. Abi çarpmıyor dedim, kendimi attım aşağı. Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle başka C S G O harita tanıtımları videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız gerçekten iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Haritamıza geçelim. Haritamız Wipeout haritası, görüldüğü gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. C S G O'da yapılmış bir harita. Hani yapımcısı kim bilmiyorum ama ellerine sağlık. M G alt tire Wipeout li-, şey, map'in linkini aşağıda açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyoruz böyle. Şuradan kayıyoruz. Dur. Yardım seçenekler, ses ayarları. Ha, bu arada böyle bir müzik de eklemiş. Sesi kapatalım biz. Buradan gidiyoruz. Bastığımız yerler gördüğünüz gibi çöküyor ve canımız azalıyor. Burası su arkadaşlar. Şuradan ilerleyelim. Bakayım bitirebilecek miyim acaba? Demin bitirdim. Acaba yine yapabilecek miyim? Burayı hatırlayan var mı? Map'in yapımcısı Godwank herhalde. Ya da ejderhanın adı da olabilir. Hadi bakalım. Burayı hatırlayan var mı? Abi yumruk duvarıydı. Burada herkes burada düşüyordu. Bak ben düşmedim. Ben proyum. Biliyordum düşmeyeceğimi de. Abi herkes düşüyordu burada ya. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Aha. Bunların adı neydi? Toplar. Bu arada arkadaşlar bu topların kenarına değerseniz fırlatıyor sizi bir anda. Hani gerçekte de öyle zıplayınca bak şöyle hop fırlatıyor. Göstermek için fırlatıldı. Geri çıkalım. Çıkamıyorum. Abi dur, ileriden mi çıkıyorduk? Şuradan mı çıkacağız? Aynen buradan. Hop çıktım. Burasını hatırlamıyorum ben burayı ama yapamamış herhalde. Aa, bunlar ne, geldiğini görmemem için. Çarpınca can götürüyor çünkü şu kırmızı şeyler. Hop ilk aşamayı geçtik. Anam. Dur dur lan. Bunu hatırlayan var mı? Bu süpürge yok, süpürge değildi herhalde bu. Bunun adını unuttum. Şu orta, bu dönüyor arkadaşlar. Bunlar sizi düşür şey yapmaya al işte. Abi çıldıracağım. Vallahi öleceğiz. Durduk yere öleceğiz. Bunlar size çarpmıyor arkadaşlar. Abi çarpmıyor dedim. Kendimi attım aşağı. Ah, fail. Şaka gibi ya. Bunlar normalde bize çarpmıyorlar arkadaşlar. Orada ortaya gitmeye çalışıyoruz. Hemen seri bir şekilde gidelim. Şöyle hemen yardım seçenekler, ses ayarları. Şunu kapayalım. Cana çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Ben proyum ya hani. <laughs> Teh teh. Şu hızlı, Allah cezanı vermesin. Hızlı bir şekilde gideceğim. Proyum dedim düştüm ya, şaka gibi. Abi burada bir sürü kişi düşüyordu ya. Abo ben düştüm. Güzel. Şimdi bu topları da düşmeden gitmem lazım. Düşersem çok sıkıntı olur. Tam ortalarına şu atlamanız lazım. Tamam, sıkıntı yok.
Çık abi. Heh. Allah'ım ya, yine düştüm. Abi şaka gibiyim ben. Vallahi şaka gibiyim. Heh. Bunlar burada bize çarpmıyorlar. Şu ortaya gitmeye çalışıyoruz şu diğer şeyden. Onda durmamızı engelliyorlar ama çok fazla bir engelleri yok. Biraz daha hızlı yapsaydı güzel olabilirmiş. Şöyle gördüğünüz gibi zıplar zıplamaz geliyorsunuz. İşte bu da süpürgeydi. Belirli, hani jail, bizim jailbreak serverında ipler var ya hani her haritada ip atlama. Bu da onun gibi arkadaşlar. Hani böyle zıplıyorsunuz ve atlıyorsunuz şöyle hop. Belirli bir süre atlayınca bizi bir sonraki aşamaya götürüyorlar. Şöyle hop. Gel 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 hop. Bu şekilde belirli bir süre atlıyoruz. Kolay bu. Hani en azından jailbreak <laughs> oynayan birisi için sürekli rekabetçi atıyorsanız bu biraz zorlayabilir sizi. Ama öyle çok zor bir şey yok açıkçası. Hani kolayca yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlarınızla oturup hani bu arada bir kişilik değil bu harita, bayağı bir kişilik gördüğünüz gibi. Arkadaşlarınızla haritayı açıp böyle kendi kendinize yarışabilirsiniz. Bence çok hoş olabilir. Hani böyle yarışıp ödüllü falan bir şeyler yapabilirsiniz. Bence gerçekten gayet güzel olur. Hani kup haritalarına güzel bir örnek bu. Ölmememiz lazım. Hop. Hadi be. Strese girdim burada. Hop. Hadi. Oğlum bitmiyor. Bitmişti bu demin. Tamam, bundan sonra biter herhalde. Heh, tamam. Şimdi buradan uçuyoruz. Hoppa. Burada suya mecbur düşüyorsunuz arkadaşlar bir süreliğine. Bunları ben hatırlamıyorum Wipeout'tan ama şöyle atlıyormuşuz, tamam mı? Buradan hop bunu atlıyoruz. Sonra hop bunu atlıyoruz. Kolay. Burası bozuk arkadaşlar. Konsola God yazmak istiyorum göstermek için. Bakın şimdi. Bak düşüyor. Direkt aşağı iniyor. Hani bu Wipeout'ta var mıydı bilmiyorum ama bunların biraz daha süre dayanması lazım arkadaşlar. Bunlar direkt düşüyor ya da belki bunny için falan yapılmıştır. Yok arkadaşlar, hani zıplaya zıplaya da geçilmiyor. Şöyle göstereyim. Hani buraya kadar iki, bir kere zıpladıktan sonra bir daha da zıplayamıyorsunuz bunlarda. Bak bunda bir daha zıplayamadım bile. Hani bozuk herhalde bu. Ya da başka bir yöntem varsa yorum olarak atabilirsiniz. Ben çözemedim. Şöyle bir beş on dakika uğraştım burada da. Yok, çözemedim arkadaşlar ben. Neyse, ben burayı noclip'te geçeceğim. Şöyle video da çok uzun olmasın. Hop. Şimdi bu neydi bilmiyorum. Hatırlamadım bunu. Şelale miydi? Düden şelalesi miydi bu? Hop şuradan. Bu arada şuraya atlayabiliyoruz direkt ama heh, bozmayalım şekli. Lan buraya gelmemiş. Abi! Allah'tan God, God, God açık kalmış. Çaktırmayın. God. Demek ki oradan olmuyorsa biz de kısa yoldan yaparız canım. Abi. God. Şş, şş, çaktırmayın. Görmediniz. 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 Hop. God'ı kapayalım.
Yes. Son anda atladım. Dur bunlara yakalanmayalım da. Bunlar sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Heh. Bu burada God yazsam mı? Bu kadar gelmişiz. God yazayım. Ama düşman büyük ihtimalle şöyle. Hop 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 hop. Hoppa, güzel. God'ı da silelim. Evet. Son olarak bir, iki. Oo, lan oha, oha lan. Oha. bir, iki, üç. Ah, congratulations. Teşekkür. Allah cezanı vermesin. You won the first edit Wipeout Counter Strike Source. You get more than fifty points. Okay. Hemen şu müziği tekrar ayarlayalım. Hop. Arkadaşlar harita böyle. Şöyle noclip'le bir de dışarıdan göstereyim. Sonuçta bu harita tanıtımı biz de bir kere oynamış olduk. Siz de arkadaşlarınızla yarışabilirsiniz. Buradan böyle geliyorsunuz. Hop, parkur böyle devam ediyor gördüğünüz gibi. Şuraya atladığınızda sizi buraya ışınlıyor. Burada ortaya gittiğinizde buraya ışınlıyor. Sonra bu dönmeye başlıyor böyle. Ondan sonra buraya ışınlıyor. Buradan şöyle karşıya atlıyorsunuz. Bunlardan seke seke. Bu bozuk şeyi geçe geçe. Bu arada cidden bunun yapımı varsa ya da yapabilen arkadaşlar olursa oynadıktan sonra yorum olarak atabilirler. Nasıl yapıldığını ben çok merak ettim. Bu arada kaburgaya benziyor. Buradan böyle şunu geçerek kenardan. Normalde buradan ama ben bur- <laughs> buradan gittim. Buradan geçerek şunları da geçerek arkadaşlar şöyle finale ulaşıyorsunuz. Harita bence gayet güzel. Yapanın ellerine sağlık. Bir daha mı bitirmiş sayıldım ben bakayım? Galiba. Yapanın, yapanın ellerine sağlık arkadaşlar. Ciddi ciddi çok güzel olmuş. Hani emek harcanmış bir map. Böyle vibe, gerçekten Wipeout gibi yapmış. Hani siz de indirip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Gerçekten güzel bir map arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir başka map tanıtımları videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bana destek olmak için ve beni gerçekten mutlu etmek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.